Basın toplantısında şunu gördüm. Ali Koç'un elinde her zamanki gibi bir başarı reçetesi yok. Hiçbir şey yok. İrticalen yönetiyor kulübü. İşte 4 transfer yapacağız. Yani ben bir Fenerbahçe taraftarı olsaydım Ali Koç'un önümüzdeki yılda başarılı olamayacağını, yani bu şekilde artı Mourinho ile devam etmek demek sezon başında 2-3 hafta sonra Mourinho'yu bir şekilde görevden alması demek. Çünkü Mourinho dalga geçiyor. Yani kendisiyle savaşıyor, çok disiplinsiz, disiplinin olmadığını gösteriyor. Yani kendinde de bir disiplin yok. Çünkü dalga geçer gibi işte diyorum ya 25 para atıyor masanın üzerine bilmem ne. Herkesin aklı alay ediyor. Fenerbahçe teknik direktörü bu şekilde basın toplantısı düzenlemez. Bence Mourinho ise hiç düzenlemez. Mourinho'nun biz fikirlerinden, bilgisinden yararlanmak isterken dediğim gibi hep böyle <clears throat> aşağılayıcı ifadeler, medyaya aşağılayıcı ifadeler, işte sorulara çok böyle alakasız alakasız cevaplar. Bence başarısızlığını örtmek için iyi bir ruh halinde de değil bu arada. Bence kaçmanın yollarını arıyor. Yani başkanla bir huzursuzluk çıksın, yönetimle bir şey olsun, ben buradan gideyim. Çünkü başarılı olacağına Mourinho'nun inandığını düşünmüyorum. Mourinho başarılı olacağına inansa zaten bir kez şunu telaffuz etmedi. Biz şampiyon olacağız demedi. Ligin ikinci yarısından bahsediyor. Bir kez bunu diyemedi. Bir kez büyük maçta iddialı bir şekilde takım hazırlayamadı. Ya bütün bunlardan sonra istikrar, istikrar umut vadeden bir teknik adamla yaparsın. Takım içindeki disiplin problemine bakar mısın? Tadic'in yaptığı ki bir gün öncesinden Tadic'i çok övmüştü basın toplantısında.
Talisca'ya yaptığını söylüyorsunuz galiba.
O Talisca bir şey yapmadı orada, onu söyleyeyim. Tadic yaptı.
Edin Dzeko farklı bir tercihte bulundu.
Krizi çıkaran Tadic orada. Herkes ama o çok haklı.
Talisca ben boşum, benim önüme niye atmıyorsun diye serzenişte bulundu.
Ha, buradaki kavga hani Talisca sanki sıkıntılıymış gibi.
Tadic de Talisca'nın üzerine yürüdü.
Burada defalarca Talisca'nın üzerine yürüyen, olayı uzatan, kriz uzatan Tadic'ti. Yani bu disiplin problemi ki ben iki oyuncuyu da maçın ikinci yarısında kenara alırdım. Oynatmazdım. Yani hoca bence bırakmış kendi haline takımı, parasını alıyor. Hiçbir zaman ben önümüzdeki yılda daha kötü olacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Ne kadar transfer yaparsa yapsın. Çünkü Mourinho sağ kenarında isim olarak var, cisim olarak var ama ruhen ve o bilgili haliyle yok. Diğer tarafta da tamamen aradaki farkı açmış. 3'te 3'te 3, 4'te 4, 5'te 5'e de gidebilecek bir camia var. O camia ile bu şekilde yarışamazsın.
İyi her zaman taklit edilmeli bence. Galatasaray camiasındaki o birlik bütünlük Fenerbahçe'de yok. Şu anda dağılmış durumda. Taraftar hocamın dediği gibi dağılmış. Yönetim ilk defa bu kadar yönetim içinde de dağılma var. Niye? Bir kısmı Mourinho'yu istiyor, bir kısmı istemiyor. Diğer taraftan muhalefet sesini yükseltmeye başladı. Bu ortamda Fenerbahçe'nin ben başarılı olacağını düşünmüyorum. Mourinho'yu gönderip o birlik bütünlüğü sağlarsan belki olur ama zor yani bu şekilde. Çünkü geçen yılki Fenerbahçe daha birlik bütünlük halindeydi, daha başarılıydı.
Futbolda kabul görüyordu.
Yani İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'si Mourinho'nun Fenerbahçe'sine 5 atar öyle diyeyim. 5-0 kazanır futbol olarak.
Geçen sezon bir Olympiakos maçındaki tercihi dışında İsmail Kartal'ı kolayla eleştiremiyorduk.
Ya o yüzden diyorum yani şimdi Fenerbahçe tamam bir de 4 tane transfer yapsan ne olacak? Mourinho'ya vereceksin. Kimin oynatacak, kimin oynatmayacak? Yani takım olamıyor ki. Daha sezon bitiyor. Fenerbahçe'nin kalecisi belli değil. <clears throat> Santraforu belli değil ya.
Santrafları da belli değil.
Hiçbir yani bu şekilde olur mu hocam?
Aynı zamanda santrafları da belli değil. Yani bir oyun bir türlü oturamadı. Mesela seneye bu teknik adamla devam edeceğiz. Bu umudu, bu ümidi vermiyor Fenerbahçe taraftarı ve bunun için de Fenerbahçe tarafı çok kaygılı. Fakat işin enteresanı bütün tribün herkes Ali Koç yönetim istifa diye bağırıyor. Ama Jose Mourinho'ya karşı en ufak bir tepki yok. Bu insanların kafasında çok büyük bir soru işareti şeklinde duruyor.
Son mücadelede biraz olsun tepkiler gelmeye başlamıştı Mourinho'ya ama tabii Ali Koç çok üst perdeden tepkiyle karşı karşıya kalıyor.
Yani evet, yani Sayın Başkan da <clears throat> istikrarı ön planda tutarak Jose Mourinho ile devam etme eğiliminde. Kendisi ve yönetimin düşüncesi bu yönde olduğunu her çıktığı programlarda, divan kurulunda da hep bunu izah etti. Bu işte camiada ve de divan olsun, işte kongre üyelerinde olsun, bir sürü Sayın Başkan'a karşı işte imza kampanyası başlatıldı ki şu anda 41 bin, 42 bin bandında imzası olan divan kongresi, daha doğrusu özür
Divan.
Üyesi.
dilerim, genel kurul üyesi imzası var.
Çok fazlaymış.
Bunun da %20'sini topladığı zaman bir kongreye gitme ihtimali ortaya koyuyor. Ama bununla beraber de
En çok üyeye sahip kulüp Fenerbahçe zaten.
Ama aidatlarını bu imza yatırmışlar mı?
aidatları yatırılmış 41
Evet.
O çok fazla ya.
bin var. Ama diyorlar ki yani bu daha da artabilir. Çünkü 60 bin bandında olan bir Fenerbahçe kongre üyesi var. Fenerbahçe kongre üyesi 20 bin, bir 10 bin kişi falan daha yatırdığı zaman bir 50 binlere gidip o zaman %20 bandının daha yukarı çıkacağı şeklinde. Ama bir grupta Değil 40 bin 50 bin de olsa bu %20'yi rahatlıkla karşılayacağız
10 bin imza demek.
şeklinde bir ifadeler var. Yani Türkiye'nin 3-4 büyük şeyine büyük bir meydan okuma var.
Büyük bir meydan okuma aslında. Yani Fenerbahçe'den başka da bunu kimse yapamaz ha.
Evet.
Hani Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü diyoruz ya.
Yalnız bu şeyden sonra hızlandı.
Çok büyük rakam.
Sayın Başkan'ın işte bu televizyondaki programından sonra bu büyük bir hız, büyük bir ivme kazandı. İnsanların demek ki bakış açısı böyle. Yani demokratik bir haktır, saygı duyarsınız ama ben sözlerimin başında söylediğim gibi yani Fenerbahçe başkanlık makamının kongre üyelerinin imzasıyla görevinden uzaklaştırılmaması
Tabii. Doğru değil ama. Doğru değil.
Evet.
gerekir diye düşünüyorum. Kendi şahsi düşüncem.
Murat abi, konuştuğumuz konular belli. Fenerbahçe'deki kriz, özellikle seçime doğru gidilir mi?
Burak, düşünebiliyor musun? Sahayı sordun sen bana, bak iş nerelere kadar geldi aslında.
Hocam çok haklısınız. Yani şöyle ki çok haklısınız. Fenerbahçe denince bugünkü gündem ana maddesi başkanlık seçimine doğru götürüyor işi ama yani şunu da düşünmeden edemiyorum. Daha bir yıl olmadı. Sayın Başkan Ali Koç'un Aziz Yıldırım'a karşı oyların %60'ının bir adım önünde oyu alarak seçilmiş olması, bu beni düşündürüyor biraz.
Burak'cığım, şimdi öyle bir şey ki işte bak biz oralardan giriyoruz. Sahanın içine baktığın zaman şimdi herkesin düşüncesi sahanın içerisindeki bu oyun ve bu seçilen oyundaki kişiler önümüzdeki sene bir ümit, bir umut vaat etmiyor.
Evet.
Ne oyuncu olarak ne de Jose Mourinho olarak. Çünkü bu kadroya bakıldığında bu kadronun yaş ortalaması 31,5.
Evet.
30 bandında 8-10 tane oyuncu var.
Çok oyuncu var.
Şimdi bu kadar maçları seyrediyoruz Avrupa'da. Artık günümüz futbolunda yani minimum bir oyuncunun 12 kilometre koşabilecek durumda olması lazım. Hep her programda biz bunu yineliyoruz ama seyirciler bazen tekrara bazen de ilk defa duyacaklar bunları bizden. Bir maçta en az 8-10 tane 20-25 kilometreyle depar atacak oyuncu <coughs> olması lazım. Hızlı oyuna geçmemiz lazım. O gün başkan da televizyon programında sözlerinin arasında onu söyledi. En büyük eksiğiniz nedir? Hız dedi. Ama o sadece 3 tane harften ibaret değil o hız.
Hız dedi.
O hızın yanında bir sürü şey var. O hızı oyuna nasıl dönüştüreceksiniz?
Hocam orada Mourinho'yu da eleştirmiş olmuyor mu?
Net canım.
Onu <laughs>
Kesin. <coughs> Hem öyle hem de mesela başkanın 2 sene evvel biliyorsun üçlü oynamak, dörtlü oynamak gibi Jorge Jesus zamanında ifadeleri de vardı.
Evet.
Ki kaldı ki geçen sene Fenerbahçe'nin 99 gol 99 puanla İsmail Kartal'la bence Fenerbahçe tarihinin puan rekorunu kırmış.
Evet.
Pardon 102 vardı.
Oyun rekoru da hocam aslında oyun da öyleydi.
Oyun evet aynen öyle. İkinci rekorunu kırmış.
Hatırla Çağdaş Atan, Emre Belözoğlu, İlhan Palut çalıştırdığı takımlarda dedi de bu Fenerbahçe'yle başa çıkacak halimiz yok bizim dedi.
Pes ettirdiler.
Pes ettiler.
Pes ettirdiler. Şimdi bu hem oyun ve istikrar, şimdi enteresan gelen bana şey şu. Başkanın ben o sözlerini tamam istikrarı kabul ediyorum ama başarısızlıkla istikrar olmuyor.
Bravo. Bence de ya.
İsmail Kartal'ın başarılı bir takımı ve başarılı bir teknik adam profili vardı. Onunla siz eğer bu sene istikrarı devam etmek adına devam etseniz o zaman istikrar uyardı. Yani
Seçim olmasaydı İsmail Kartal'a devam eder miydi?
ama İsmail Kartal şampiyon da olsa gitmeyecek, şampiyon da olsa bu sene devam etmeyecek gibi hep o söylemler vardı.
Sayın Başkan Ali Koç? Anladım. Peki.
Var.